Tamam. Tamam, okey. Bir şeye ulaşırsan bana haber ver, tamam mı? Sen bana biraz önce ne demek istedin? Hayatımı mahvettin falan.
Yok bir şey. Asabım bozuktu.
Asabın bozuktu öyle mi? Mahvolan hiçbir hayat yok. Ama daha kötü bir şey oldu. İnsan bir ömür hayal kuracağı birini arar. İşte bu hayal mahvoldu.
Çok romantiksin. Karın ne kadar şanslı.
Tuna, beni terk edip giden sensin. Aniden. Sebebini hala bilmiyorum. Bana hiçbir şey demeden çektin gittin ta yurt dışına. Hangi ülkede olduğunu benden sakladın. Ben bile bulamadım seni.
Sorun benim hangi ülkede olduğum muydu, senin evli olman mıydı? Yoksa beni deli gibi sevdiğini söylerken karının hamile kalması mıydı? Çok zor değilmiş değil mi tahmin etmek? Onca yıl merak boşunaymış.
Tuna.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.